Acılı şalgamı bulan bin lirayı alır.
Bu sefer kesin ben bulacağım.
Ha ben.
Sen her seferinde sen buluyorsun.
Suymuş.
Bunu mu bunu mu? Hadi bunu. Ay bu ne be?
Ah, kolaymış ya.
Bunu içeceğim.
Buldu mu?
Evet.
Ya of ya, daha bir kere yapmıştım ya.
Oley oley.
Kazanan Tuğba oldu.
Daha bir kere ya.
Of.
Doğru.
Bilemedin.
Ya.
İnşallah ben hepsini bileceğim.
Ha, hepsini bildim.
Bitti mi? Bildim. Tabii.
Oo, Emir kolayı buldun.
Ya. Yes be yes.
Sen de sodayı bildin.
Oo.
Tamam bir tane daha alamadım.
<laughs>
Suyu bildin Tuğba.
Oh.
Oh yeah!
Hepimiz birer tane bildik.
Emir ikisini de bildin.
Ah <laughs> ya, ben bir tane aldım ya.
Yes be yes.
Ve kazanan Emir.
Ben bir tane aldım ya.
Ya ben de ya.